Hadi çek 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 çek. Allah Allah.
Abi ağaç besliyorum bizim bunun içinde.
Bundan su gider mi?
Abi arıtma işte, ne güzel doğal arıtma.
Baksana gidiyormuş lan, ne güzel dolmuş ya.
Köyümüze gelen içme suyunun azaldığını fark ettim. Köyümüzün 4 sene önce boruları yenilendi. 32 bin metre BUSKİ tarafından, BUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından köy hatlarımız yeniledik. 220'lik boruyla geliyor su köyümüze. Ama fark ettim ki kaynaktan çıkan suyun bu borunun almadığını gördüm ve İznik BUSKİ Müdür Hanım'ını aradım. Ve BUSKİ'den gelen arkadaşlarla beraber kaynağın başına gittiğimizde hakikaten suyun boruya girmediğini, borunun suyu almadığını ve büyük ihtimal bunda bir problem olacağını karar verdik. İş makinelerle boruyu kestiğimizde, kaynağın başından 5 metre sonra kestiğimizde içine yakınında olan bir söğüt kökünün girdiğini fark ettik. Yani kibrit çöpü kadar bir söğüt kökü bu 220'lik boruyu doldurarak, kapatarak 25 metre kadar ilerlemiş. Allah razı olsun BUSKİ Genel Müdürlüğü'ne, İznik BUSKİ'ye ve bunlarla beraber yaptığımız çalışma sonrası boru açıldı. Şu anda su normale döndü. Su komple köyümüze geliyor şu anda.